Ece Gürel'in Belgrad Ormanı'nda halüsinojenik etkileriyle bilinen ve birçok ülkede yasak olan ayahuasca çayı ile bir ritüel gerçekleştirdiği yönündeki iddialar kısa sürede geniş yankı uyandırmıştı. Tabi buna çay diyorlar arkadaşlar. Daha önce Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı kırk altı Yok Olan dizisinde ayahuasca çayı ritüeli konusu işlenmişti. Dizide beş yıldır komada olan kardeşi Ezo'yu uyandırmak için ilaç geliştirmeye çalışan Doktor Murat, eksik olan maddenin şamanizm ritüellerinde içilen bir içecekte bulunduğuna inanarak ormanda şamanizm ayinlerine katılıyordu. Kız kardeşini iyileştirebilmek için Murat, ayahuasca içeren bir tedavi uygulayarak Ezo'nun gözlerini açmasını sağlamıştı. Bunu örnek olarak verdim arkadaşlar. Peki bu çay neyin nesidir? Ne gibi etkileri vardır? Ayahuasca, Amazon ormanlarında yaşayan yerli halklar tarafından ayin ve ritüel amacıyla kullanılan şifalı bir bitkisel karışım olarak isimlendiriliyor. Bu karışım iki ana bileşenden oluşuyor. Banisteriopsis caapi adlı sarmaşık bitkisi ve Psychotria viridis adlı bir çalı türü. Bu bitkiler kaynatılarak bir arada hazırlanır ve psikoaktif etkiler yaratır. Ayahuasca'nın içerdiği aktif bileşenlerden biri olan D M T, yani dimetiltriptamin güçlü halüsinojenik etkiler gösterir. Genellikle spiritüel keşif, zihinsel arınma ve iyileşme amacıyla kullanılır. Tabii bu isimler e, tıpta ya da işte sağlıkta e, çok okunması çok zor olduğu için size bu şekilde aktarabiliyorum. Ayahuasca'nın bazı olumsuz yan etkileri var. Kullanıcılar sıklıkla mide bulantısı, kusma, kabuslar, rahatsız edici düşünceler ve kopukluk hissi gibi zorluklarla karşılaşıyor. Bu tür etkiler ayahuasca'nın kullanımına daha dikkatli ve kontrollü hale getirilmesini sağlıyor aslında. Çok bilimsel isim olduğu için ben genelde Türkçe okumaya karar verdim. Ayahuasca'nın yasaklanmasının nedeni, niye yasaklandı? Kısaca bir göz atalım. Ayahuasca'nın yasaklanmasının temel nedeni içerdiği D M T bileşiğinin psikoaktif ve halüsinojenik özellikleridir. D M T birçok ülkede yasa dışı bir uyuşturucu madde olarak kabul edilmektedir. Bununla birlikte ayahuasca bazı yerli topluluklar ve spiritüel gruplar tarafından dini bir ritüel olarak kullanılmaktadır. Bu nedenle bazı ülkelerde özel düzenlemeler yapılmış ve belirli koşullarda kullanımına izin verilmiştir. Ayahuasca'nın akut psikolojik etkileri genellikle dört saat kadar sürer ve bu süreç yoğun algısal, bilişsel, duygusal değişimlere yol açar. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında yapılan çevrim içi bir ankete elli ülkeden katılan sekiz bin iki yüzden fazla kişi ayahuasca'nın kullanımı sonrası yaşadıkları deneyimleri raporlamıştır. Katılımcıların çoğu kronik ruh sağlığı sorunları yaşadıklarını belirt-, belirtmiş ve birçoğu depresyon, anksiyete ve bağımlılıklar gibi sorunlarla mücadele ettiğini ifade etmiştir.
Ayahuasca kullanımının fiziksel ve psikolojik etkilerine bakalım arkadaşlar. Ayahuasca kullanımı fiziksel ve psikolojik açıdan önemli yan etkilerle ilişkilidir. Kullanıcıların yüzde altmış ikisi mide bulantısı ve kusma gibi fiziksel yan etkiler yaşarken yüzde on sekizi baş ağrısı, yüzde on üçü ise karın ağrısı bildirmiştir. Psikolojik etkiler de yaygındır. Katılımcıların yüzde elli beşi zorlayıcı psikolojik etkilerden bahsetmiştir. Bu etkiler arasında halüsinasyonlar, yalnızlık hissi, kabuslar ve kafa karışıklığı yer almaktadır. Yaklaşık yüzde on beşi enerji seviyelerinin saldırıya uğradığını ifade etmiştir. Ayahuasca'nın yasaklanması çoğunlukla her ülkenin uyuşturucu ve psikoaktif maddelere ilişkin düzenlemelerine dayanmaktadır. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de bu tarz maddeler zaten yasak. Neden ayahuasca'nın kullanımı da yasal değil? İşte bu içerdiği maddelerden dolayı. Dünyanın birçok yerinde de benzer düzenlemeler bulunmakta. Şimdi gelelim en önemli kısma. Ayahuasca'yı kimler nereden elde ediyor? Ayahuasca ve benzeri psikoaktif maddeler Türkiye'de yasal olmadığı için genellikle yasa dışı yollarla temin edilmeye çalışılmaktadır. Bu tür maddelerin kara borsa üzerinden temin edilmesi ciddi hukuki ve sağlık riskleri taşıyor. Yasal ve güvenli bir kullanım için ayahuasca'nın genellikle özel ayinler veya şamanik seremonilerde hazırlandığı söyleniyor. Ayahuasca sadece bir bitki değil, aynı zamanda bir spiritüel keşif yolculuğu. Amazonlarda yüzyıllardır şamanlar tarafından kullanılıyor. Duygusal ve ruhsal etkiler bıraktığını söylemiştik. Hayatın film şeridi gibi göz önünden geçiyor. Birçok insan ayahuasca seremonilerine katıldığında içsel bir dönüşüm yaşar ve kendi bilinçaltı ile yüzleşir. Bu deneyimler kişisel şifanın ve öz farkındalığın anahtarı olabilir. Ayahuasca'nın sunduğu bu tür bir deneyim terapi süreçlerine benzer şekilde kişiye derin içgörüler kazandırabilir.